Tarih 19 Kasım 2024. Kasamız yaklaşık olarak 36 bin dolardan 47 bin dolara çıkıyor. Bu günlük %29'luk bir büyümedir. Bu disiplinin imzasıdır gençler. Ama şimdi o gün alınan riskin bedeline bakın. Render USDT paritesinde 8x kaldıraçlı işlemimiz anlık olarak 5500 dolara yakın bir zarar içerisinde %14'lük bir fırtınaya kapılmış bulunmaktayız. Burası amatörlerin delilik dediği an. Ama bu bir delilik değildi. Bu bir zorunluluktu. Çünkü o riskin arkasında icralar vardı. Arkasında hacizler vardı. Kapatılması gereken onaylanmış borçlar vardı. Bu o dosyalardan kurtulmak için atılan hesaplanmış bir imzaydı. Ve o imzayı attık. Eksi 5500 dolarlık o fırtınanın içinden geçtik. Neden? Çünkü biz gürültüye değil, sonuca odaklandık. O günün toplamı neydi? 19.000 dolar. Günlük %123'lük bir zafer ve hafta sonu kümülatif olarak %288'lik bir büyüme kat ettik. 33.800 dolarlık net karlılık. Büyük resmi görün, fırtınayı yönetin. Hayal ettiğiniz hayatı yaşamak için şu an yaşadığınız hayattan vazgeçmek zorundasınız. Konfor alanınız potansiyelinizin mezarıdır. Gerçek büyüme o mezarı terk ettiğinizde başlar. Kimse sizi kurtarmayacak.